Dünyanın en güçlü 2 litre motoru işte bu kaputun altında yatıyor. Tam tamına 680 beygir, 1020 Nm maksimum tork üretiyor. Bir V8 demek isterdim evet ama gerçekten önceki versiyonlarına göre zaten değerlerden de anlayacağınıza göre çok fazla güçlendirilmiş. 6.1 kW'lık bir batarya var ve bunun altında da bir elektrikli motor var aslına bakarsanız. Track Pace'e gelelim arkadaşlar, bakın. Diyor ki sadece kamuya açık yolların dışındaki trafiğe kapalı alanlarda etkinleştirilebilir ve kullanılabilir. 3, 2, 1 ve bastım. İnanılmaz güzel ya. Ve 100. Biliyorsunuz C63'lerde V8'e çok alışkınız. O sesi kulaklarımızda duyuyoruz, hissediyoruz değil mi şu anda? Artık 2 litrelik bir versiyonla karşımızda. Ama lütfen 2 litre diye hiç önyargılı olmayın. Bir kere dünyanın dediğim gibi en güçlü 2 litrelik bir motoruna sahip. Hazır böyle ondan bahsetmişken önce bir kaputu açmak istiyorum. Bir V8 demek isterdim evet ama gerçekten önceki versiyonlarına göre zaten değerlerden de anlayacağınıza göre çok fazla güçlendirilmiş. Gördüğünüz gibi dikey 4 silindirli turbo beslemeli bir benzinli motor burada bizlere sunulmuş. Hemen turboyu da yan tarafta görüyorsunuz. Kule gergimizin hemen altında arkadaşlar. Elektrikle çalışan bir turbo sistemi var. Turbo da farklı. Sürüşte yine ondan da bahsediyor olacağım. AMG olduğu için bu motorlar el yapımı oluyor. Bilenleriniz elbette ki vardır. Bu motoru özel olarak yapan mühendisin de aslında burada arkadaşlar bir imza niteliğinde ismi ve soy ismi yer alıyor. Gerçekten bu da özel bir detay. Kapatmadan şundan da bahsetmek istiyorum. Birazdan kaputun üstünde göreceksiniz. Bakın şurada gerçek bir hava çıkışı da söz konusu. Bunu hemen bu kaputu da açmışken göstermiş olayım ve kapağı bir kapatalım. Hemen arkadaşlar başlayalım dış tasarım detaylarına. Ondan sonra hemen hızlıca test sürüşüne başlamak istiyorum. Ama yine dış tasarım detaylarına geçmeden önce hatırlatayım. Hala YouTube kanalıma abone değilseniz lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum ve geliyorum dış tasarım detaylarına. Özellikle önden inanılmaz agresif hatlara sahip. Tam bir AMG aslında. Bakın hemen burada armamız konumlandırılmış. Altta Mercedes logomuz ve tabii ki de radarlarımız Mercedes'in her zaman yaptığı gibi logonun hemen arkasında. Bakın farlar inanılmaz muhteşem. Hiç abartmıyorum. Bir de arkadaşlar farların karşılama modu var. Arabayı çalıştırdığınızda veya arabayı kapattığınızda güzel bir görsel şölen yaşatıyor. Ve bunun temalarını da değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz AMG formunda seçiyorsunuz. Detaylara gireriz mutlaka. İsterseniz de böyle yağmur damlaları gibi böyle güzel hoş animasyonlara da yer verilmiş. Zaten aydınlatmaları oldukça başarılı artık bunun üzerinde bu araçta özellikle durmak istemiyorum. Hemen şuradaki detaylardan devam edelim. Araç o kadar güçlü ve kuvvetli ki her yerinde soğutmalara yer verilmiş. Bu ızgaranın arkasında radyatör var arkadaşlar. Gerekli intercooler vesaire soğutmalarını gerçekleştiriyor. Onun dışında devam ediyor. Hemen burada da yağ soğutucumuz var ve diğer köşede de bir başka soğutucuya Yer verilmiş. Hemen burada bakın AMG armamızı görüyorsunuz. Alt tarafta da yine oldukça sportif hatlar var. Rengi de bence çok güzel. Bir de bunun Formula 1 Edition olan versiyonu var. Onda alt kısımda böyle kırmızı detayları da yer veriliyor ama bence bu tam böyle bana hitap eden model. Daha fazlasına gerek yoktur diye düşünüyorum. Yan tarafa geçerken de arkadaşlar kaputun aslında ne kadar heybetli ve uzun olduğunu da görüyorsunuz. Zaten station wagon bir araç olduğu için ön tarafında kısa oluşu düşünülemezdi. Hemen jantlardan devam edelim. Tabii ki de AMG'ye özel bir jant var burada. 20 inç büyüklüğünde. Normalde opsiyon olarak 20 inç tercih edilebiliyor. Standartta 19 inç jantlar bizlere sunuluyor. Hemen fren kaliperlerimize burada kırmızı konumlandırılmış. Yine güzel detaylardan bir başkası. Frenlerimiz de oldukça kuvvetli. Bunun hakkında zaten sürüşte sizlere bahsediyor olacağım. Bakın bu kısımda fake bir ibare var. Sadece tasarımsal bir detay ama ben çok beğendim. Hemen altında da Turbo E Performans yazımız var. Şimdi E Performans çünkü plug-in hibrit bir model, şarj edilebilir bir hibrit teknolojisine sahip. Bunun detaylarını da yine sürüşte sizlerle paylaşıyor olacağım. Aynalarımız piyano black detayda arkadaşlar. Açılabilir bir sunroofumuz var. Arka tarafta da yine bir cam tavan var. En güzel detaylardan bir tanesi de tabii ki de gerçek karbon detaylar. Hemen bakın alt tarafta bir AMG'ye yakışacak şekilde burada detaylar var. Tamamen gerçek karbon detaylardan oluşuyor ve geliyoruz arka kısmına. Gerçekten böyle hani station'ı mı daha çok seviyorum, sedan'ı mı? İnanın ben de karar veremedim. Her baktığımda böyle gerçekten hem içime siniyor arka kısmı hem de diyorum ki acaba daha mı farklı olabilirdi? Sonradan dedim ki neden böyle düşünüyorum? Az önce önden bahsettim ama burada hazır yeri gelmişken bahsedeyim. Bakın ön çamurlukta arkadaşlar bayağı güzel çıkıntılar var. Hemen sizin için tekrar buraya geçecek olursak bakın burada bayağı bir şişirilmiş yaklaşık 7 santimetrelik bir genişlik söz konusu. Ama arkaya doğru geldiğim zaman bu şişirmeyi göremiyorsunuz. Yani buradaki çıkıntılar olabildiğince minimal tutulmuş. Bu da aslında ön tarafta yakalanan o sportif görüntüyü birazcık daha arkada yumuşatmış arkadaşlar. Bu yüzden burası da böyle biraz çıkıntılı olsaydı bence daha böyle sportif dururdu. Yine arkaya doğru geçerken burada yine alt kısımlarda da AMG'ye özel yine sportif detayları görüyorsunuz. Arkaya geldiğimiz zaman aslında şurayı kapattığımızda arkadaşlar bir de egzoz çıkışlarını görmezsek normal bir station wagon Mercedes gibi görünüyor. Çok böyle bir esprisi yokmuş gibi görünüyor. Ta ki elimi kaldırana kadar. Bakın burada kırmızı şeritlerle çizilmiş C63S yazısı var. Bu da aracın hibrit olduğunu vurguluyor. Farlar zaten önde de bahsettiğim gibi arka stoplar da yine çok güzel aydınlatmalara sahip. Burada ufak bir spoiler detayı görüyorsunuz. Hemen bagajı bir açmak istiyorum ve hayal kırıklığı arkadaşlar. Neticede bir station wagon. Bu yüzden bagajının olabildiğince büyük olmasını hayal ediyorduk hepimiz. Ben de ilk karşılaşmadan önce öyle hayal ediyordum. Bir baktım ki bakın burada bataryamız var arkadaşlar. Plug-in hibrit olduğu için aracın bataryasını burada konumlandırmışlar. Bayağı da bir yükseltiye neden olmuş. Gerçi bu batarya yükseltisi olmasa da çok mükemmel bir genişlikte yine bagaj hacmi olmayacaktı. Sadece 320 litrelik bir bagaj hacmi burada bizlere sunulmuş. Zaten aracın bakın iki tane farklı şarj kablosunu görüyorsunuz. Bunları işte güzel bir şekilde çantalamışlar. Zaten bunların ikisi Oldukça fazla yer kaplıyor. O yüzden bagajda çok fazla böyle taşıma alanı sizlere sunmuyor. Bu arada şuradaki detayda bagaj kapağını açtığınız zaman bu kendiliğinden geriye doğru geliyor. Bagajı kapattığınız zaman da kendiliğinden kapanıyor. Kalitesine söyleyecek zaten hiçbir sözüm yok. Yanlarda aydınlatmalara yer verilmiş. Arka koltukları 60'a 40 oranında yatırabiliyorsunuz. Böylelikle neticede küçük olan bagaj hacminizi bir nebze büyütebiliyorsunuz. Hemen şuradan elektrikli bir şekilde bagaj kapağımızı da kapatalım ve aşağıya doğru bakmaya devam edelim arkadaşlar. Yine AMG'ye özel sportif detaylar var. Bakın burada karbon detaylar yanda olduğu gibi devam ediyor. Karbon fiber görüntüsü gerçekten oldukça sportif hatlara sahip olmasına destekliyor. 4 farklı egzoz çıkışımız var. Aslında burada büyük genişçe bir tane egzoz çıkışı varken hemen yan tarafta 2 tane gerçekte de egzoz çıkışı var arkadaşlar. Bunun detayını da sizlere vermiş olayım. Dış tasarım detayları benim gözümden bu şekildeydi. Şimdi bir test sürüşüne başlayalım. Bakalım V8'den sonra dünyanın en kuvvetli 2 litresi performansa bize ne sunacak? Hazırsanız test sürüşümüze başlıyoruz. Test sürüşüne başlamadan önce önemli bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın önümde kocaman bir ekran var. Artık biliyorsunuz günümüzde otomobillerin ekranlarında gerekli bilgiler ve ayarlar var oluyor. Cep telefonlarımızın, akıllı saatlerimizin ekranlarını ekran filmleriyle koruma altına alıyoruz. Ama iş otomobillere geldiği zaman maalesef bu konuyu atlıyoruz. Artık daha fazla atlamayalım diye de size bir üründen bahsetmek istiyorum. Hemen şöyle kendi arabam için de zaten şu anda kullanıyorum. Bunu da yedek almıştım. IPG Proaktif ekran koruyucularından bahsetmek istiyorum. Öncelikle kendiniz çok rahat bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Bence en önemli noktası bu. Ben de zaten kendi arabama kendim uygulama yapmıştım. Çok da kolay bir şekilde uygulanabiliyor. Parmak izi neredeyse hiç tutmuyor arkadaşlar. Toz tutmuyor. Bunları bir kenara bırakacak olursak en önemli detay da yani ekranınıza olası bir zararın önüne geçmiş oluyor. Bu gerçekten çok önemli bir detay. Böyle bir durumda da maalesef ki maliyetleri çok yüksek olduğu için arkadaşlar çok düşük bir maliyette böyle bir ekran koruyucu alıp siz de kendi aracınıza uygulama yapabilirsiniz. İnanılmaz fazla otomobil modeli için aynı zamanda akıllı saat ve tablet için de yine ekran koruyucular mevcut. Bu arada tabii ki de size güzel bir indirim kodum da var. ozgetrafikte 20 koduyla Şubat 2025 sonuna kadar indirimli bir şekilde ekran koruyuculara da sahip olabilirsiniz. Gerçekten beğendiğim ve kendim de kullandığım için sizlere bu ürünü tavsiye etmiş olayım arkadaşlar ve test sürüşümüze isterseniz başlayalım. En baştan başlatalım arabayı arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Güzel bir elektrik sesi duydunuz değil mi? Araba çalışırken ilk olarak elektrikle çalışıyor tabii ki de plug-in hibrit bir versiyon olduğu için. Comfort moddan hemen böyle bir Sport Plus'a ya da Race moduna bir alalım ki o sesi bir duyun istiyorum.
Hemen sporu aldım. Sport Plus'ı aldım ve yarış modunu aldım arkadaşlar. Bunu aldığım zaman aslında böyle o içten yanmalı motorun sesi de kulaklarımıza gelmiş oluyor. Hoparlörler var dışarıda, hem önde hem arkada. Bunların da desteğiyle bu sesi duyabiliyorsunuz. Çünkü neticede 2 litre bir otomobilden bahsediyoruz. Biz şimdilik konfor moddan devam edelim. Çünkü arkadaşlar birazcık böyle bataryamızın şarj olması lazım. İleride çünkü 0-100 hızlanmamızı yapacağız. 0-100'de launch kontrolle kalkmak için %25'in altında batarya doluluğunu kabul etmiyor. Bu yüzden birazcık böyle bataryayı doldurarak sürüşümüze devam edelim. Bu sırada da iç yaşam alanında bu otomobil bizlere neler sunuyor? Kısaca şöyle bir ona bir göz atalım. Şimdi arkadaşlar biliyorum iç yaşam alanı sizin için çok böyle önemli değil. Sonuçta bir AMG'den bahsediyoruz. Daha çok böyle sürüş dinamiklerini merak ettiğinizi biliyorum. Fakat neticede bir station wagon otomobili olduğu için aileler de bu otomobili tercih edebiliyorlar. Öncelikle koltuklardan devam etmek istiyorum. Deri koltuklar arkadaşlar. Diz mesafesi ve baş mesafesi oranı böyle spor bir otomobil için gayet yerinde. İki kişi çok rahat bir şekilde oturabilir. Fakat ortadaki yolcu için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü devasa bir şaft tüneli çıkıntısı var. Bunun dışında ortada dijital klima paneli var. Çift yönlü tabii ki de. Ortadan bir kol dayama ünitesi iniyor. Burada tabii ki iki tane bardaklık ve tablet tutucumuz da mevcut. Arka yolcular için de yukarıda bir cam tavana yer verilmiş. Hemen hızlıca öne gelmek istiyorum. Ya bakar mısınız şu kapı içindeki şu tasarım? Ya zaten kokpit falan muhteşem ama kapı içindeki bu tasarıma bayılıyorum ya. Ambiyans aydınlatmaları Mercedes'te gerçekten çok başarılı. Ön yolcu koltuğunda ve sürücü koltuğunda 3 tane hafıza, aynı zamanda soğutma ve ısıtma özelliği mevcut. Burmester ses sistemi var. Gayet güzel ve gerçekten hoparlör tasarımı bile, bakın şuradaki kapak bile muhteşem dizayn edilmiş. Zaten Mercedes'in birçok modelinden artık aşinayız. Hızlıca kokpite gelmek istiyorum. Çok şık. Gerçekten şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın şuradaki tasarımı başka bir arabaya koyun. Beğenmem yani. Ama şöyle Mercedes'in eskiden gelen böyle bir ahşap tutkusu var ya, hani hepimiz severiz. Gerçekten Mercedes olunca bu tasarımı ben çok beğeniyorum. Bu arada şurada gösterge panelimizi hemen klasikten şöyle bir Track Race'e alalım. Bununla devam edelim. Bu görüntüyü gerçekten daha çok seviyorum. İsterseniz hazır ekrandan bahsetmişken gösterge panelinden devam edelim arkadaşlar. Bakın buradaki gösterge paneli artık klasik, yani biliyoruz ama bir sürü modu var. Hemen şuradan bakacak olursak Track Race, Süper Spor, hemen o da bu şekilde görünüyor. Bunun dışında sportif modumuz var. O da bu şekilde. Hemen yanında klasik var. Aslında bu daha böyle her şeyin çok net bir şekilde açıklandığı bir grafik sunuyor bizlere. Yalın tasarım var. Bunu da sevenler olacaktır. Hemen böyle sağda navigasyonu görebileceğiniz, yardımcıları görebileceğiniz ve servisle ilgili bilgileri görebileceğiniz modlar var. Direksiyon dediğim böyle olur. Uzun zamandır kullanırken keyif aldığım nadir otomobillerden birinin içerisindeyim zaten ama şu direksiyona bir bakar mısınız? O kadar böyle beni kendine bağlıyor ki, yani o kadar sürücü ve direksiyon arasında bir bağ oluşturuyor ki aslında çok fazla özellik var. Çok karışık bir direksiyon Ama her şey o kadar net ki bakın yanları alkantara, üstlerde de karbon fiber detaylar var. Hemen sağ taraftaki tuştan sürüş modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Sürüş modları demişken hemen burada bir bakalım neler varmış. Kaygan sürüş modu, işte bu arkadaşlar biliyorsunuz artık kar modu vesaire. Zaten otomobil 4x4 her yol koşulunda size ayak uydurabilir. Bu arada sürüş modlarındaki işte tahriyi, yürüyen aksamı ve dinamik dediğimiz o AMG özelliklerini de buradan yine seçim yapabiliyorsunuz. Onun dışında individual yani kişiselleştirebileceğiniz mod var. Akü şarj koruması modumuz var. Tamamen elektrikle gidebileceğiniz bir mod var ama şu anda maalesef batarya belli bir oranın altında olduğu için bunu zaten aktif etmiyor. Onun yanında konfort modumuz, sport modumuz ve artık bunlara geçtikçe hemen böyle bir karakter ve ses değişiyor. Sport Plus ve tabii ki de yarış modumuz var arkadaşlar. Artık kendini zor tutuyor. Birazdan bunlara geleceğim. Akü tasarruf modundan ilerlemeye devam edelim. Bir de arkadaşlar burada rejeneratif frenlemeyi maksimuma getirebileceğiniz ya da kısabileceğiniz bir tuş daha var. Bunun üzerine tekrar bir kez daha bastığınız zaman burada 3 kademeli olarak rejeneratif frenlemeyi açabiliyorsunuz ya da kısabiliyorsunuz. Bunu maksimuma getirdiğiniz zaman artık ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman durana kadar devam ediyor ve en sonunda kendini durduruyor. Hemen solda da arkadaşlar bu arada bakın sesi buradan açabiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Yine buradan ESP'yi açıp kapatabiliyorsunuz ve birkaç tane daha böyle ayarı buradan harekete geçirebiliyorsunuz. Bu arada kullanımı da çok kolay. Bakın hemen üzerine bastığınız zaman menüler arası geçiş yapıyorsunuz. Aktif etmek istediğiniz zaman da şuradaki çıkıntıya basarak bunu aktif ediyorsunuz. Mesela sesimiz açık olsun. Açık bir şekilde devam edelim. Şöyle kısaca bir hemen ekrandan bahsedip artık sürüşe geçmek istiyorum. Konfordan bir başlayalım. Koltuklarda arkadaşlar koltuk kinetiği var. Uzun yolculuklarda böyle rahatınızı arttırmak için kinetiksel olarak bazı böyle hareketler yapıyor. Kan dolaşım hızınıza katkıda bulunuyor. Bele geldiğimiz zaman bel desteğinizi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve ön yolcu için de ayarlayabiliyorsunuz. Bundan daha güzel bir detay ise dış yanaklar. Bakın bunu maksimuma getiriyorum ve şu kısımlardan beni bayağı bir sardı. Şu anda böyle yarışa hazır bir şekilde koltuğumu ayarladım. Aynı zamanda burada otomatik koltuk konumlandırma var. Buraya işte boyunuzu girdiğiniz zaman da koltuğu size optimum seviyede ayarlamanıza yardımcı oluyor. Şarja gelelim. Bakalım bu arada şarjımız ne? Şu an %24. 6.1 kW'lık bir batarya var ve bunun altında da bir elektrikli motor var aslına bakarsanız. İçten yanmalı motora ek olarak 204 beygirlik bir güç sunmuş oluyor. Sadece 12 kilometrelik bir tamamen elektrikli sürüş yapma olanağı bizlere sunuyor. Tamamen 12 kilometre diyorum, evet bu az geliyor olabilir ama şehir içinde böyle 70-80 kilometrelere kadar ilerleyebileceğinize ben olanak tanıyorum. Bunun dışında ekrandan yine devam edecek olursak AMG'ye gelelim arkadaşlar. AMG performansa gelelim. Şimdi burada enerji akışını görüyorsunuz. Tahriye geldiğimiz zaman ise burada yine gerekli bilgileri, mesela motordan işte şu anda kaç Newton tork alıyorsun, ne kadar güç alıyorsun vesaire gibi değerleri de bizlere gösteriyor. Araca tıkladığımız zaman hemen burada yine gerekli görüntülemeleri sağlıyor. Süspansiyonlarla ilgili de bilgileri burada bizlere vermiş oluyor. Motora gelelim arkadaşlar. Motorda da yine gerekli bilgileri böyle güzel bir grafik şeklinde bizlere sunuyor. Buraya geldiğimiz zaman da burada bir saat görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen tüketimden devam edecek olursak ekrandan bakalım. Benim tüketimim Neymiş? Ne olmuş? Şimdi sıfırlama itibariyle 16.4 100 kilometrede arkadaşlar. Şimdi bununla 25'leri falan da bulursunuz. Onları falan da bulursunuz. Aslında kullanıma bağlı olarak tamamen değişir ama ben yani full bu araba bendeyken gerçekten Sport Plus'ta ilerledim. Çünkü o sesi duymak zaten kısıtlı bir süre bizlere de geliyor. Bu yüzden bunun zevkini yaşamak için olabildiğince böyle hani dikkat etmeden yolculuklarıma devam ettim. Buna rağmen 16.4 litrelik bir tüketim var. Bana sorarsanız iyi. Yani ben kendi kullanımımı bildiğim için gayet iyi bir değer olduğunu düşünüyorum. Sürekli konfortta kullanırsanız 8'lere kadar düşürebilirsiniz. Track Pace'e gelelim arkadaşlar, bakın. Burada da diyor ki sadece kamuya açık yolların dışındaki trafiğe kapalı alanlarda etkinleştirilebilir ve kullanılabilir. Bunu diyor onaylıyor musun diyor. Bunu neden soruyor arkadaşlar? Çünkü bu bir yarış moduna geçiş aslında. Hemen şu onaylıyor gibi yapalım. Bir bakalım çevrede parkur yok diyor. Hemen GPS'ten zaten çevrede bir pist var mı? Bunu algılamaya çalışıyor. Buradan bu arada drag yarışı yapacağınız zaman yine buradan onay veriyorsunuz arkadaşlar ve buradan artık durduğunuz zaman oradaki işte tıpkı bir drag yarışındaki gibi o ışıklar tamamen yeşile döndüğü zaman basıyorsunuz. Launch kontrolle birlikte kalkışınızı yapıyorsunuz. Şimdi bir pistten tekrar bir devam etmek istiyorum ve şunu size göstermek istiyorum. Dünyadaki hemen hemen tüm pistleri burada bizlere sunuyor. Buradan hepsini görüntüleyebiliyorsunuz ve eğer bu pistlerin birine giderseniz buradan aktif ediyorsunuz ve burada yarışınızı tamamlıyorsunuz. Bu da yine güzel detaylardan bir başkası oluyor. Telemetri de var burada. Ne kadar sürede 0-100 yapmışsınız vesaire gibi değerleri de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şimdi 2 litre dediğimiz için arkadaşlar 2 litre biliyorsunuz bu versiyonda çok konuşuldu. Nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Şimdi baktığınız zaman önceki versiyonlara göre zaten gücü inanılmaz fazla. Şimdi içten yanmalı motor 476 beygir gücünde. Dediğim gibi elektrikli motor da 204 beygir gücünde. Şimdi ikisinin toplamı ise bu arada bunu sadece yarış modunda veriyor ve boost'la birlikte veriyor. 680 beygirlik bir güç veriyor. 1020 Nm'lik de torku var. Bu gerçekten muhteşem bir değer arkadaşlar. Yani hani birçok otomobilden alamayacağınız bir değer. 0-100 hızlanması sadece 3.4 saniye. Çok böyle güçlü ve performanslı. Bu arada birazdan düz yolda yapacağız. Şimdi konfort modda da inanılmaz güçlü. Tamam Sport, Sport Plus'ta çok iyi gidiyor. Evet ama yani konfortta da araba uçuyor. Bu da tabii ki böyle ekstra böyle sizi arabaya bağlıyor. Bağımsız süspansiyonlar var. Bunlar zaten çok güzel çalışıyor. 4x4 sisteminde işte araba istediği zaman istediği tekere istediği gücü aktarabiliyor. Bu gibi detaylar zaten arabanın yol tutuşuna ekstra katkı sağlamış oluyor. Evet arkadaşlar şurada çok müsait de bir alan var. Yolda bomboş. Gelin sıfır yüzümüzü bir yapalım. Hemen track pace'e basıyorum. Buradan drag yarışı diyorum ve tabii ki de sürüş modumuzu şöyle bir yarışa alalım. Bu tamam. Buraya geldik. Onaylıyorum. Evet. 3, 2, 1 ve bastım. İnanılmaz güzel ya. Ve 100. Ya ben cümlemi bitirene kadar zaten 100 oldu. Bu arada hazır şöyle gelmişken bir yolda müsaitken.
Son hızı 280 km bölü saat ama çok rahat 300'ün üstünü görür arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bakın. Of. Ya şu ses var ya, bitiyorum ya. Ya anlatamıyorum yani. İnsanı mutlu etmiyor mu ya? Muhteşem. Gerçekten böyle. O ciğerden o ses sanki böyle senden çıkıyor. Yani arabadan çıkmıyor. Bu arada arkadaşlar bakın yarış modundaydım ya. Şunu mesela Sport Plus'a alalım. Şöyle arkamızı yine kontrol edelim. Vitesimizi düşürelim. Bakın. Sport Plus'ta yine böyleydi. Spor'u alalım arkadaşlar. Bakın. Yine şöyle biraz yavaşlayalım kontrollü bir şekilde. Bakın spordayız şu anda. Yani iki kademe düşürdüm diyebilirim. Bakın. O sesi yine duyuyorsunuz ve yine fena değil yani. Hadi sporu da geçtim arkadaşlar. Konfortu alıyorum. Bakın konfortu aldım. Bakın. Düşürüyorum vitesimi. Tamam mı? Konforttayız. Abi yine iyi. Sadece o artık egzozdaki sesi çok böyle net duyamıyorsun ama araba yine gidiyor yani. Yine süzülüyor. Bak. Bak. Yani daha ne olsun? Yani konfortta da o böyle gücü çok, torku çok net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Tekrar ben şöyle bir artık yarıştan devam etmek istiyorum. <laughs> Abi uçuyor ya. Uçuyor yani. 9 ileri bu arada arkadaşlar. Şanzımanı da söylemiş olayım. Bakın. Şuradan çok hızlı bir viraj dönüyorum. Kıvrımlı bir yol. Muhteşem. Evet, tünelde duyalım arkadaşlar bakın. Çok iyi. Ya bununla sabaha kadar gazla yani. Ya bununla viraj döneceksin. Gazlayarak viraj döneceksin. Keşke böyle bir piste gitmeye vaktim olsaydı da şöyle pistte kullanabilseydim. Gerçekten çok keyif veriyor. Ama ilerleyen zamanlarda bir de pist macerası yaparız belki birlikte. Gerçekten çok beğendim. Bakın bu arada yine biraz hafif gazladık ettik. Hala 16,5'ta. Yakıt tüketimi de öyle çok böyle hemen kendini değiştiren bir şey değil. Bir de arkadaşlar böyle düşük hızlarda hemen böyle patır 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 arkadan sesler de geliyor. Bakın. Umarım duyuyorsunuzdur. Of. Bakın şimdi. O patırtıyı duyuyor musunuz? Gerçekten arkadaşlar şu an ben gittim yani videodan. Bakın.
Abi yapışıyor ya, viraja yapışıyor ya, böyle bir şey olamaz. Çok iyi. Maalesef ki ülkemizde ona ulaşmak o kadar da kolay değil. Normal şartlarda arkadaşlar 3,5 milyon bandında falan bu otomobilin fiyatı. Fakat maalesef vergi diliminden dolayı zaten fırlıyor. Bir de Mercedes böyle ekstra donanımları vesaire opsiyonları seviyor biliyorsunuz ki. Şu da olsun bu da olsun derseniz de fiyat oluyor size 10 milyon üstü. Bu yüzden de artık yani hani varsa böyle bir bütçeniz tabii ki gönül rahatlığıyla seve seve size tavsiye ederim. Hem böyle gerçekten günlük hayatta kullanırsınız hem de piste çıkar gazlarsınız. Muhteşem detayları olan, çok güvenilir, çok da ağır bir araç bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam 2.200 ton civarında arkadaşlar. Artık yavaş yavaş videonun sonuna doğru gelmek istiyorum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki içeriklerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>